Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökalp, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Bir, bir takipçim Gökalp girişte açılış yap demiş. Tamam, yapıyorum. Arkadaşlar yani Roblox'ta mı diyor, dışarıda mı diyor? Ben de bilmiyorum yani. Yarın akşam da ben yeni bir çakma Roblox göstereceğim size. Samet Karataş da göstermiş olabilir yani, ben de bilmiyorum. Allah. Hadi bakalım. Şu oyunu göstereyim. Hadi bakalım.
Welcome to Scion Labs. You are subject four hundred fifty-two.
Ha, hoş geldin.
You're here to test our new split technology.
Yeni bir split.
We'll be having you run a series of tests that will challenge both your cognitive and platforming abilities. However, before we get to any of that, we've got a small introduction course for you. It's really just a formality to make sure you know your basics.
Ben bu oyunu eskiden oynamıştım, o yüzden biliyorum.
There are a number of actions you'll be performing throughout these tests. At any point, you can refer to the context actions list to see what actions you can perform and how you can perform them. Got that? Great. Moving on. You may find that during certain difficult tests you want to return to the menu. To do that, you can hit the menu button at any time. That about wraps it up. Good luck.
Arkadaşlar şu e, bu oyunu bilen varsa şu bölümü ben geçemedim. Bir hızlıca geçeyim o bölüme. Alsana ya. Allah şöyle yapacaktım. Hop.
Buradan da duvardan yürüyelim şöyle.
One final thing before we finish up here. Legally speaking, we need your consent to continue running these tests. To cover us, we've gone ahead and made the menu button an impromptu permission slip. Our lawyers describe this as morally dubious at best, but technically legal. So as far as we're concerned, good enough.
Evet arkadaşlar. Ben burada ne yapacağımı bilmiyorum kaç gündür. Buraya bilen varsa yorumlara yazsın. Bu arada ben ben art, benim benim yüzüm artık ee, şey gözlerini kapatabiliyor. Takipçi e, takipçilerim ismi e, Roblox'taki isminizi yazın. Ben de sizden oynayayım. Tamam mı? Ama ilk önce buraya yazın. Ondan sonra.
Gökalp, pastel boyaların nerede, bul onları.
Bilmiyorum.
Nerede bu?
Evet arkadaşlar. Galiba burada oyun bitti. Sağda solda inşallah bir video çıkmıştır. Hadi görüşürüz.